Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ptt Bank ATM'sinden kartsız olarak para çekme işlemi nasıl yapılır? Kartsız para çekme nasıl gerçekleştirilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Ptt Bank ATM'de kartsız işlem menüsüne giriyorsunuz. Öncelikle kartsız işlem menüsünü tıklayın. Sistemde kayıtlı cep telefonu numarası ve TC kimlik numaranızı girin. Ekranda mevcut PTT kartlar listelenir ve işlem yapılacak kart seçip kartın şifresi girildikten sonra müşterinin cep telefonu numarasına SMS gönderilir. Bu şifreyle birlikte ptt Bank ATM'lerinden kartsız para çekme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilir. Kartsız bir şekilde PTT ATM'lerinden para çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.